Merhabalar ben Ömer. Bugün kupa yolundan devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Hedefi yüksek. O yüzden bol bol maç girmek gerekiyor. İskelet ordusu. Ulan bir de şunun evrimi varsa en azından 14 level ama iskeletlerin leveli de pek önemli değil. Şöyle bir hareket yapsak. Hatta deve tank atalım. Kara Prensimizin zırhını da almasınlar. Oo, rakip de dev oynuyor. Dev mini Pekka. Mini Pekka'nın şeyini de almış. Ya zaten şu sarı gözüküyor ya, çıldırasım geliyor. Hadi bakalım ne atacak. Çarpma attı. İki iksiri bekleyeceğim. Sonra bir köprüden bir prens atacağım. İskelet ordusu atar diye düşünüyorum. Attı. Ben de attım. Düşsene lan. Abi internet bizi az kalsın yatırıyordu ya. Şöyle bir mega minyon atalım. İlki gelene kadar ölüyor zaten. Ama yine de kuleye gidip dokunamaz. Rakipte dev destesi var ama rakibin mini pekkası var. Bir tık avantajı var. Bizim de oklarımız çarpmamız avantaj. Derken. Derken. Dayı o çarpmaya atmasaydık iyiydi de. Yine kuleye vurduk ya. Çarpmaya atmasak neydi? At bir şey, yıldırım basayım. Bombacıyla Kara Prens yan yana alma. Şöyle okları da attım mı kıvılcım da ölecek. Kara Prens hayatta çok güzel. Hiç vuramadı. Kamil oyuna geldi. Bombacı orada bir tane vurmasaydı oklarla da gitmezdi kıvılcımı. Çok iyi oldu bizim için. Tek sıkıntı mini Pekka'sı. Mini Pekka'yı bir çözdük mü? Bir de okları döndürmemiz lazım. Lan dayı ne interneti? İnternet açık işte. Ne istiyorsun benden ya? Şöyle bir hareket yapalım. Okları döndürmemiz lazım. Tamam, oklar döndü. Şöyle şu tarafa doğru atalım. Gayet güzel. Şöyle bir çarpma atacağım. Dayı internet gibi çok büyük söveceğim şimdi ya. Fena dikkatimi dağıtıyor birader. Şöyle bir bombacı atacağım. Bombacı temizle olun, fazla vurmasınlar. Tamam, çok güzel. Rakibin kıvılcımı var. Onu biliyoruz. Ne internetmiş arkadaş ya. Başımıza bela oldu. Ne atacağım? Ben şu çarpmayı atayım da. Şu yıldırımı da basacağım, hatta belki mini Pekka gelir. Şöyle de oklar. Çok güzel. Kazandık. Artık çeviremez. İyi. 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 Güzel bir galibiyet oldu. Hemen ikinci oyuna geçelim. Evet. ikinci oyunumuza geçtik. I video.
Bakalım ne olacak. Şu internete bir baktık az kalsın bizi yatırıyordu beleş maçta ya. Böyle bir şey olamaz. Şöyle bir şey yapalım. Şu ana kadar XY gibi gözüküyor. XY ise güzeldir. Rakip bizi döngüye sokmazsa XY'inde bayağı avantajlı oluyoruz. Alev topunu attı, ben de devi çıkaracağım. XY'ni çıkartabilir. XY'ni çıkartırsa zaten şu an bu karla gidip kulesini alabiliriz. O yüzden korkmuyoruz. Dayı internet bir daha ışığın yanarsa fena dikkatimi dağıtıyorsun birader ya. Şöyle bir şey yapacağız. Hem iskeletlerini de attı zaten. Prens bir şarjı dokun oğlum. Tomruğunu çevirdi. Neyse avantajlı durumdayız. Bir daha şu internet ablemini görürsem telefonu duvara vuracağım herhalde. Bekliyoruz mecbur. Devi çıkardım ya. İksir karım var. Kurabilir. Çarpmam elimde. Kafam rahat. Çarpmaya atar çeviririz. Rakibin X'yi de 14 vermiş. Bir tık yazık oldu. Ama atmayacağım şu anda. Şu an bekleme zamanındayız. Şöyle bir hareket yapacağım. Bombacı kuleye çalışsın. Bir iki tane en azından. Ah be, çalıştırmadı. Tamam bir tane vurduk. Bir tane bir tanedir birader. Bayağı hasar yedik ya. Maçı döndürülemeyecek seviyeye getirdik. Alev topuyla rahat rahat alabilir. İyi, Kara Prens vurdu. Abi iksir harcamak istemedi. Nesin sen birader? Nereden geliyor bu özgüven? İnternet gitmiş yine. Ay internet gibi ben çok fena söveceğim şimdi. Birader ne oluyor sana ya? Fokus mokus kalmadı ha. Şöyle bir oklar atacağım. Ne internetmiş arkadaş ya. Ya beleş elimizdeki maçı verdirecek bize ya. Oyun ne güzel X'e eşleşmesi atmış. 40 yılda bir atıyor zaten. Abi bu ne ya böyle? Bilerek mi yapıyorlar? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Neyse rakip 3 taç yedi. Bir sonraki maçta görüşürüz. Evet geldik. Bu mavili lige çıkmışız. Van Sciences.
Bakalım bu ne olacak? Abi yine mi okçular? Ne oluyor ya bugün bal ya da bu sefer oynamayı bileni verdi. Bize bir ders mi verecek oyun? Aslında sen iyi değilsin. Daha deminki rakip çöptü gibisinden ufak bir ders yiyebiliriz burada. Şu çarpmayı atacağız. İskeletler atması güzel oldu. Çarpmayı zaten atacaktım. Gayet güzel. Bir tane vursun. Dayı bu ikisi eşleşmede de çok beklemeli geçiyor ya. Sizin açınızdan bir tık sıkıntı oldu. Yoksa ben oynarım alırım da maçı. Attık bombacıyı. Ama arkadan çıkmamız lazım. İlk kartı o atsın abi. Sonra ben de şöyle dev atayım. Okçu evrimini döndürdüm de daha okçuna çok kart yok mu birader ya? Şöyle bir şey yapacağım. Dev ölsün. Biz yıldırım hasarında öndeyiz zaten. Hasarda. Aynen öyle. Hiçbir sıkıntı yok. Salacaksın abi bunlara iksirini aman abi bitirmeyeceksin. İksirini bitirme üstüne çıkar bunlar. Şöyle bir kara prens atalım. Şu an bomba evrimim var. Rakipte de büyük ihtimal okçu evrimi var. Ücretsiz dağıtılmıştı zaten. Şöyle bir şey hareket yapacağız. Şöyle bir hareket yapacağız. Şöyle bir hareket yapacağız. Bombacı zaten halledecek orayı. Bir tane çarpma atak yine de elektro ruh attı çünkü. Yakalandık ya. Uf. Salacağım abi. Çok yakalanmam diye düşünüyordum da yakalandım harbi. İyi de vurdu ha. Öyle şaka maka iyi vurdu yani. Dayı derdin ne ya? Gidip kuleni alırsam ne yapabileceksin ki? Şöyle de bir yıldırım basarım ben. Tam oklara da süre yetti mi maç bayağı iyi vururuz oraya. Gayet güzel. Şöyle bir çarpmayı da atalım. İyi kurtardı ha. Evrim olmasa yapıştırıyorduk. Yine de vallahi mega minyon bırakmadı. Ne tokatladı kuleyi be ya. Kral. Nesin sen ya? Kaç vuruyorsun sen? 415. E bu maç da bitti. Neyse yine de sonuna kadar gösterelim size. Şöyle atacağız. Hemen bir sonraki maça geçelim. Ne attı ha böyle? Ulan biz kaç? 3 tane mi X ayıcıyla oynadık? Ne yaptık?
Ulan şu karta da uyuz oluyorum ya. Yıldırıma mıldırıma da gitmiyor. Canı bayağı iyi. Mega Minyon'u iyi kullanmamız lazım karşıda bu kart varken. Ne oynuyor ya? Şu bir ara çok oynanan mezarlık destesiyle mi oynuyor? Ya Kara Prens bir yandan gitsin. Belki bu atakta bir şey çıkartırız, belli olmaz. Ulan Prens'i de atacağım ya. Nedense böyle bir şey yapasım geldi. Çarpma da elimde. Ah be. Kötü oldu bir tık. Neyse şu çarpmaya atak bir tane vurmasın. Vurmadı, çok güzel. Canlarımız yerinde. Zunk. Kulesine aldık mı? Şu an kuleyi aldık. Tek atakta kule aldık. Rakip bize dokunmadan. Abi bu desteğiyle bazen de böyle aşırı agresif hareket yapmak şart ya. Rakip şu uçan zımbırtıyla bizi yakalamalı. Bu uçan zımbırtıyla bizi yakalayamazsa hiçbir şey yapamaz bize. Ne var, ne atacağım? Tamam, iyi güzel. Şöyle de bir tane hemen bir oklar atarım. Erkenden gitsin abi. Sadece ondan korkuyorum. Diğer kartların hiçbirinden korkmuyorum. Mega Şövalye gelsin mesela. Sabaha kadar gelsin. Abi bir de şu, ah be, yanlış mı attık? Yanlış attık. Neyse zıplasın. O zıplayamadı da. Ulan birader sana bir şans verdik, onu da değerlendiremedim. Şöyle bir çarpma atalım. Tamam. En azından şarjı vurmayacağı için kafamız rahat. Sakiniz abi. Hasarda biz öndeyiz biz. Rakibin ekstra yapması lazım. Bu koçbaşım var. Beni durmadan darlaması lazım mesela. Desteği anladığı gibi kafama kafama çalışması lazım bu. Şu an şu yıldırımı atmak istediğim için kartımı attım. Şöyle bir yıldırım atacağım. Şöyle de bir oklar atarız. Gayet güzel. Ulan çarpmayla yıldırımı aynı anda attık. Şu boynuzuyla gelip kuleye vurmasın. Arkadan bir şarjlanacak biraz bırakalım. Biraz mesafe bırakıp Kara Prens'le atalım. Tamam, çok güzel. Şöyle bir şey yapacağım. Yıldırımı elimize getirdik. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Önce bir oklar atak. Yıldırım elimizde. Gelip asla vuramaz. Tamam. Bu maçta win. Gayet güzel gidiyoruz. Arda arda dördüncü mü oldu? Bir sonrakine geçelim. Evet, sıradaki rakibi buldu. Arda arda 4 win aldık. İnşallah böyle devam eder ya. İyi iyi. Oturduk. Bir tık formdayız ya. Kara Prens çıkalım. Abi Kara Prens çıktığım gibi de iksir golemi atma ya.
Ulan iksir golemi sıkıntı değil de şu gece cadısı harbi büyük dert ya. Ama şöyle bir yıldırım atalım. Aha lan makineyi vuramadım mı? Vurduk tamam, iyi güzel güzel hoş. Şu cadı sıçacak. Ulan bir saniye geçme artık. İki taraftan da biraz vurdu. Biz vurduğumuz taraftan ilerlemeye çalışacağız. Yıldırım gitti işte şimdi. Cadı evrimi varsa o sıkıntı. Deve attık. Yıldırımı da döndürmüşüz de. Dayı. Ya sen nesin birader ya? Ne, aklı başında bir insan iksir golemi Mega Şövalye oynar mı birader ya? Nereye denk düştük yine biz ya? Şaka gibi ya, inanamazsın ya. Böyle bir şey yok. Şöyle tam sıçtığında atsak prens onu alır mı? Evet, prens de alamadı. Biz de bir şey yapamadık. Neyse o erkenden gitsin de kara prensi cadının kafasına indirmeye çalışalım diyecektim. Bombacının ölmesini istemiyorum. Çünkü orayı temizleyecek şey o bombacı yani. Şöyle bir oklar atalım. Dayı ölün artık bir zahmet. Cidden çok büyük söveceğim ya. Ya şu hareketlere gel ya. Bir de yıldırım attı, çok güzel. Eşoğlu eşek seni. Yıldırım kartı gibi sizi başımıza dert edenin de sizi de yıldırım atamıyoruz ya. Abi aklı başında bir insan şöyle bir desteğiyle oynar mı ya? Bombacı ölme lan. Prens vur biraz, çok vur be. Zaten yeniliyoruz. Evet, okları atacağız şimdi. Dev biraz tankla be oğlum, hemen gitme. Evet, yıldırım attı. Bir sonraki yıldırım atmadan gidip kulesini alabilir miyiz ki? Deneyeceğiz. Başka şansımız yok. Çare, çare yok yani buna. Yok abi. İnsan evladı böyle bir desteğiyle oynamaz ya.
Çarpmayı da atmadık. Lan ne güzel gidiyorduk. Nereden çıktın başımıza birader sen ya? Abi baksana ya. Lan TV Royal ne şimdi? Aman. Abi 4 galibiyet almışız. Bak bu video öncesi 1, 2, 3, 4. Ya buna gelen adamı baksana şu adama. Baksana ya. Nihai şampiyon olmuş da. Boşsun kanka. İksir golemiyle. Yani dünyada birinci olsan ne olur sen o desteğiyle. Hitman Ting. Çıldırttı beni ya karşıdaki deste. Yok abi böyle bir şey olamaz ya. Kara prens attık. Çarpmaya atmayacağım ya. Vuruyorsa da vursun. Tüm iksiri harcayıp sonra dımdızlak ortada kal. Ulan tersten prens atacağım ha. Şimdi pek gacı zaten bu. Ah be şu şey yapmadan atamadık. Birader ben videoyu burada kapatıyorum. İzleyen herkese teşekkürler. Yani lose alacağız. Neyse. Var oynayıp yenilek ya. Şimdi alt üst etmeyek olayları. Oynayak yenilek. Şerefimizle. Şerefimizle oynayak yenilek. Yetiş bari lan. Gitsin bari Pekka'ya atsın adam devimizi kessin de. Uğraşmayak fazla. Aynen öyle. Vur bro. At elektronu ki çabuk. Pekka erimesin kamil herif. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Sen neyin kafasını yaşayıp oraya elektro... Gerçi iksirin azdı da yani son anda bile açsan. O bir canlı Pekka'yı bile bize kullansan neler başarabilirsin. Şöyle. Eskiden şu şarjlanmama olayını yapabiliyorduk da. Nedense yapamadım. Son iki seferdir yapamıyorum ya. Dayıko ne yaptın sen? Ulan biz videoyu kapatacaktık. Adam dedi dur birader ben sana bir big win verim dedi ya. Resmen elimizden tuttu kaldırdı be. Eyvallah kral. Unutmayız bu fedakar cefakar hallerini unutmayız. Şu ikisini atacağım, daha fazla bir şey atmayak. Lan hadi atağa çıkak lan. Belki bu son 50 saniye oyalanak bir şekilde ya. Vallahi 50 saniye bir şekilde oyalanak. Oyunu saldın mı? Dayıço ben oyunu salacaktım. Adama oyun saldırdık. Çok ilginç oldu. Neyse bir sonraki maça geçelim. Ya da dur bir sonraki maça geçmeyeyim. Çok da uzun olmasın. Çok güzel. 5001 uz. Kıyak. İzleyenlere sağ olun. Teşekkürler. Hoşça kalın.